Mevsimler artık biliyorsunuz ki turşu mevsimi. Böyle yazın son demlerindeki her şeyi turşulayıp kış için saklıyoruz. Ben bugün öyle kış için saklayacağımız yazlık meyvelerden bir turşu yapmayacağım ama böyle mutfakta yemeklerin yanında beklemeden hazırlayabileceğiniz turşumsu çok güzel bir salatalıklı tarif vereceğim. Çok pratik bir tarif. Aşağıya malzemeleri liste olarak bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hızlıca tarife geçiyorum. Çok lezzetli bu tarifi. Böyle Asya yemeklerinin yanında ya da Hint yemeklerinin yanında ya da böyle çok baharatlı yemeklerin yanında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Dediğim gibi çok güzel bir tarif. Hafif tatlı ekşi, böyle biraz Alman turşusunu andıran bir tarif olacak. Çok pratik. Başlıyorum. Dediğim gibi malzemeler aşağıda yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. 4 tane salatalık kullanacağım. Ben Çengelköy kullanıyorum. Daha az çekirdekli olduğu için. Ama istiyorsanız herhangi bir normal salatalık da kullanabilirsiniz. Şöyle. Önce kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soymadan da yapabilirsiniz ama kabukları soymadığınız zaman böyle dışı biraz enteresan bir yumuşaklığa gelebiliyor kabuklar. O yüzden ben genelde böyle soyarak yapmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi yine tercih size kalmış. Ben yine bilgilerimi ve deneyimlerimi paylaşayım da siz yine canınız <laughs> nasıl istiyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle. Hatta bir gün soğan turşusu da yapalım kışın. Böyle burgerlerde, evdeki yemeklerin yanında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Onu da yavaş yavaş hazırlarız bir dahaki tariflerde şöyle. Şimdi şu ucundaki kısımları alıyorum. Sonra ince ince dilimleyeceğim. Böyle çok da kağıt gibi ince ince doğramak istemiyorum. Yarım santim kalınlığında ya da 1 lira kalınlığında yeterli olacak. Şimdi bir adet de soğanım var. Onu da doğramak istiyorum. Şu salatalıkları şöyle kenara ittireceğim. Şöyle piyazlık bir şekilde doğruyorum. Soğanım var. Soğanımı şöyle bir kabın içine alacağım. Üzerine biraz tuz koyup ovalayacağım. Hafif öldürmek istiyorum gene turşunun içine koymadan önce. Çok değil ama. Şöyle hafifçe ovalayıp acısını almak istiyorum. Şimdi bunu yıkayacağım. Şöyle.
İyice yıkıyorum. Bir iki üç defa sudan geçiriyorum. Şimdi sosumu yapmaya devam edeceğim. Bu aşamada önemli bir iki detayımız var. Hemen oraya geçmek istiyorum. Şöyle soğanlarımın üstüne ya da başka bir kapta yapacağım önce. Bir kabın içinde şekeri ve sirkeyi tuzla beraber eriteceğim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bunu güzelce eriteceğim. Şöyle karıştırıyorum. İçine birazcık da hardal tozu ekleyeceğim. Çok değil, şu yeterli. Son olarak içine de biraz dereotu eklemek istiyorum. Şöyle. Ve burada gördüğünüz karışıma çok az da sıcak su ekleyeceğim. Ve bu şekilde sosum hazır olmuş oluyor. Şimdi hepsini bir araya getireceğim. Şimdi gelelim turşumuza. Dediğim gibi benim çok sevdiğim bir tarif bu. Önce şöyle bir kabın içine biraz salatalık, biraz soğan, yine biraz salatalık. Dereotunu da aralara atmak istiyorum şöyle. Yine biraz salatalık, soğan, yine dereotu, yine salatalık. Böyle kat kat diziyorum. İyice bastırıyorum. Şöyle son dereotlarını da koyalım. Şimdi bu kavanozun üstünü hazırladığım sosla dolduracağım. Biraz bastırıyorum. Üzerine birazcık su ilave edebilirsiniz. Turşumun ağzını kapatıyorum. Şöyle bir çalkalayacağım. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar dolapta bekletip bu turşulu, şekerli, hardallı suyun içinde, dereotlu suyun içinde bekletip sonra tüketebilirsiniz. Yaklaşık bir 3-4 gün kadar dolapta kalıyor. Benim çok sevdiğim bir turşu. Bekledikçe tabii ki daha da turşulaşıp daha da lezzetli oluyor. Eğer istiyorsanız damak tadınıza göre şeker oranını, tuz oranını değiştirebilirsiniz. Farklı baharatlar katabilirsiniz. Kişniş koyabilirsiniz, tarhun koyabilirsiniz. Farklı farklı şekillerde damak tadınıza göre de hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben böyle tatlı tuzlu çok sevdiğim bir tarif oluyor bu benim. Umarım tarifi denersiniz. Kanaldaki buna benzeyen diğer turşu ve pratik turşu tariflerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında kanala abone olmayı, mutfağın tadını çıkartmayı ve diğer tariflere bakmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.